Yeter. Gidiyorum ben. Nereye? E gidiyorum bulmaya. Karışma Ahu. Sana bir şey söyleyemez Ahu. Gelme Ahu. Yeter ya. Gideceğim bulacağım getireceğim buraya. Bana boşuna mı Ümran abi diyor bu mahalle? Ben de geliyorum. Gelmiyorsun. Niye? Gelmiyorsun. Ölümü öp ya. Ne olur gelme. Ben gideceğim bulacağım getireceğim hepsini. Söz. Hadi ver şu dükkanın anahtarını. Bilal Bitti sanırsın. Tamam atlattım kaderi dersin. Ama son anda Karam, Razan der bir şey. Bu adamların bir suç işgali. Ben bu suçun tek tanıyım. Son geceydi. Evet. Önce kimi vuruyorduk şimdi? <laughs> İbo sen bu herifi götürüp eve kapat. Ben de kaydı alayım. Emniyetten bekliyorlar. <laughs> Arayacağım sizi, haber bekleyeyim benden de. Ya Şerif, bu Hüseyin nerede ya? Şerif, hala mı güvenmiyorsun be? Şerif Şerif! Şerif! Gerçek, ölümsüzdür arkadaş. İstediğin kadar göm, yeniden doğar. Hiç ummadığın bir kalpte.

Yalan söylüyor, inanmıyorum buna. Hiçbir şey olmadı içeride. Bir şey olmadı. Yapma, yapma yalan. Bir daha dokunmayacaksın bu çocuğa, tamam mı? Tamam, bir şey demedim. Ali, bakın Ali. <laughs> Yapamam, yapamam. Bak mutsuzuyum. Ben senin bildiğin zeki değilim artık. Hayır. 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 <laughs> Ecevit! Geçmiş olsun. Öyle denirmiş. Sen yokken merak edersin diye herkesi çektim. Her gün çektim. Karnım var. Göstermemiştim. Sonra şeyler var. Sana yaptığım hediyeler. Bak, bileklik. İstemiyorum hiçbirini. Beğenmedin mi? Ayrılıyorum ben senden. Ne? Çok zaman oldu. Unuttum seni. Orası bizden ayıramazdı. He? Yalan söyledim. Tamam mı? Unut işte. Beni de unut. Git buradan. Ama... Gelme. Gelme. Anlamıyor musun? Sevmiyorum artık seni. Bir çocukluk aşkı be. Ne sanıyordun sen? Hep seni mi sevecektim? Büyü artık büyü. Ben büyüdüm. Sevmiyorum artık seni. Hmm. Onun için mi? <laughs> Yalan mıyım? <laughs> yani <Gülüyor> sen beni aslında

Benim birinin yanına gitmem lazım. Bilal. Bilal.